altı. Almanca'da sıfatlar ve kullanımları. Almanca'da sıfatlar, bir ismi veya zamiri nitelendirmek, tanımlamak ya da onunla ilgili daha fazla bilgi vermek için kullanılır. Sıfatlar, cümlede bulundukları yere ve görevlerine göre farklı şekillerde çekimlenir veya değişmeden kalır. Bu bölümde sıfatların temel kullanım biçimlerini, çekim kurallarını ve özel durumlarını ele alacağız. Sıfatların temel kullanım biçimleri. bir. Niteleyici olarak sıfat kullanımı. Bu kullanımda sıfat, doğrudan bir ismin önünde yer alır ve çekimlenir. Genellikle belirli ya da belirsiz bir artikel ile birlikte kullanılır. Sıfat burada isme ait özellikleri doğrudan tanımlar. Kural: Almanca'da bir ismin önüne sıfat getirileceği zaman, önce artikel veya bir belirleyici, sonra çekimlenmiş sıfat, en sonda isim gelir. Belirlilik artikeliyle örnekler.
Der rote Apfel.
Kırmızı elma.
Die große Stadt.
Büyük şehir.
Das interessante Buch.
İlginç kitap.
Die alten Häuser.
Eski evler. Belirsizlik artikeliyle örnekler.
Ein roter Apfel.
Bir kırmızı elma.
Eine große Stadt.
Bir büyük şehir.
Ein interessantes Buch.
Bir ilginç kitap.
Keine schnellen Autos.
Hiçbir hızlı araba. Not: bu kullanımlarda sıfatın çekimi, artikelin türüne ve ismin cinsiyetine göre değişir. Detaylı çekim tablosu aşağıda verilmiştir. iki. Yüklem olarak sıfatların kullanımı. Bu durumda sıfat, bir yüklem olarak genellikle sein, werden, bleiben gibi fiillerle birlikte kullanılır ve çekim almaz. İsme değil, yükleme bağlıdır. Örnekler.
Der Junge ist intelligent.
Çocuk zekidir.
Das Wetter wird kälter.
Hava soğuyor.
Die Suppe schmeckt lecker.
Çorbanın tadı lezzetli.
Sie bleibt ruhig.
O sakin kalıyor. Sıfatların çekimi. Almanca'da sıfatlar, yalnızca bir ismi nitelediklerinde çekimlenir. Çekim, ismin hali, cinsiyeti, tekil ya da çoğul oluşu ve artikeline göre belirlenir. bir. Güçlü çekim. Artikelin olmadığı ya da nicelik belirten bazı, viel, wenig, etwas gibi sözcüklerden sonra kullanılır. Sıfat, ismin tüm dilbilgisel özelliklerini taşır. Örnekler.
Frischer Fisch.
Taze balık.
Guter Wein.
İyi şarap.
Kalte Getränke.
Soğuk içecekler.
Hohe Berge.
Yüksek dağlar. iki. Zayıf çekim. Belirlilik artikeli, der, die, das ya da zamirler, dieser, jener, jeder ve benzeri ile kullanıldığında sıfatın çekimi zayıflar çünkü artikeller ismin dilbilgisel görevini üstlenmiştir. Örnekler.
Der kluge Lehrer.
Zeki öğretmen.
Die schöne Frau.
Güzel kadın.
Das neue Auto.
Yeni araba.
Die alten Bücher.
Eski kitaplar. üç. Karışık çekim. Belirsizlik artikeli, ein, eine, keine ve benzeri kullanıldığında karışık çekim görülür. Tekil formda, artikel cinsiyeti gösterdiği için sıfat sınırlı derecede çekimlenir. Örnekler.
Ein neuer Laptop.
Yeni bir dizüstü.
Eine starke Mannschaft.
Güçlü bir takım.
Kein frisches Brot.
Hiçbir taze ekmek. dört. Çekimsiz sıfat kullanımı. Sıfatlar, bir fiilin tamamlayıcısı, zarf veya yüklem olarak kullanıldığında çekimlenmez. Bu şekildeki kullanımlar cümlede anlamı destekler, ancak gramatik olarak isimle uyum içinde olması gerekmez.
Der Mann war gut.
Adam iyiydi.
Er trat ungeduldig in das Zimmer.
Sabırsız bir şekilde odaya girdi.
Das Kind ist müde.
Çocuk yorgun.
Die Suppe schmeckt lecker.
Çorba lezzetli.
Der Film war spannend.
Film heyecanlıydı. beş. Sıfatların derecelendirilmesi. Sıfatlarda bir özelliğin farklı derecelerini ifade etmek için dereceleme yapılabilir. Pozitif, komparatif ve süperlatif. Örnekler.
Alt, älter, am ältesten.
Yaşlı, daha yaşlı, en yaşlı.
Schnell, schneller, am schnellsten.
Hızlı, daha hızlı, en hızlı.
Schön, schöner, am schönsten.
Güzel, daha güzel, en güzel. Bazı sıfatlar düzensiz derecelendirilir.
Gut, besser, am besten.
İyi, daha iyi, en iyi.
Viel, mehr, am meisten.
Çok, daha çok, en çok. altı. Sıfatların özel kullanımları. bir. İsimleşmiş sıfatlar. Sıfatlar, isim görevinde kullanılabilir. Bu durumda büyük harfle başlarlar ve bulundukları konuma göre çekimlenirler.
Der Alte.
Yaşlı adam.
Die Junge.
Genç kız.
Das Gute.
İyilik.
Ein Fremder.
Yabancı biri. İpucu. Bu kullanım haber metinleri ve edebiyatta oldukça yaygındır. iki. Edatlarla kullanılan sıfatlar. Bazı sıfatlar belirli edatlarla birlikte belirli anlamlar taşır. Bu tür kullanımlar ezberlenmeli ve birlikte öğrenilmelidir. Örnekler.
Stolz auf plus Akkusativ.
Bir şeyle gurur duymak.
Er ist stolz auf seine Tochter.
O, kızından gurur duyuyor.
Interessiert an plus Dativ.
Bir şeyle ilgilenmek.
Sie ist sehr interessiert an Literatur.
O, edebiyata çok ilgi duyuyor.
Abhängig von plus Dativ.
Birine, bir şeye bağımlı olmak.
Er ist finanziell von seinen Eltern abhängig.
O, maddi olarak ailesine bağımlı. üç. Çekimsiz sıfat kullanımı. Bazı üslup ya da reklam dilinde sıfatlar çekimsiz olarak isimden sonra yer alır. Bu daha çok şiirsel ya da yaratıcı dilde görülür. Örnekler.
Whisky pur.
Saf viski.
Erde trocken.
Kuru toprak.
Möbel rustikal.
Rustik mobilya.
Himmelblau.
Gökyüzü mavi. Özet. Sıfatlar, Almanca dilinde anlam zenginliği katan vazgeçilmez yapılardır. Cümledeki görevine göre çekim alabilir ya da sabit kalabilir. Sıfatların doğru çekimi için artikeller, isim halleri ve cinsiyetler çok iyi bilinmelidir. İsimleşmiş sıfatlar, edatlı yapılar ve derecelendirme yapıları özel olarak çalışılmalıdır. Böylece bu videonun sonuna geldik. Umarım kuralları iyi anlamışsındır ve artık Almanca öğrenirken kolayca uygulayabilirsin. Bu konuyla alakalı testleri çözerek konuyu pekiştirebilirsin. Soruların varsa ya da daha fazla örnek görmek istersen yorumlara yazabilirsin. İzlediğin için çok teşekkür ederim. Eğer video hoşuna gittiyse beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutma. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.